Arkadaşlar merhaba, ben Alphanga. Arkadaşlar yeni mücadele görevlerimiz var. Onları yapmak için yine karşınızdayım. Buradan hemen sizleri bekletmeden etkinliklere geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mücadelelerimizin adı ürkütücü mücadele ve aşırı ürkütücü mücadele. Arkadaşlar görevler olarak yani ödüller olarak 400'er exp, bir engel küreği ve bir süper büyü veriyor arkadaşlar. Güzel, hemen biz saldırılarımıza geçelim. Nasıl üçleniyor kısaca ben onları size göstereyim. Bazı yerlerde tuzak var. Oralara aşırı dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. 5 büyük bombacımızın arkadaşlar birisini buraya, birisini buraya, birisini buraya, dördüncüyü buraya ve beşinciyi de buraya koyduk arkadaşlar. Buradan X yaylarına bir hayalet, iki hayalet. Buradan geldik arkadaşlar, bu belediye binasının kenarında bir tuzağımız var. Onu kaldıralım. Evet. Gördüğünüz gibi iki tane de buraya gönderdik ve bekliyoruz arkadaşlar. Buradaki hayaletler belediye binasını alıyor. Buradaki Tesla'ya bir tane bunu salıyorum. Bir tane buradan hayalet gönderiyorum ve okçumu da veriyorum arkadaşlar klan kalesini temizlemek üzere. Onlar orayı temizlerken kraliçemizin özelliğini basalım. Buradan dördüncü zehir kulesine bir tane hayalet, ikinciye de bir tane hayalet gönderiyorum. Ufak ufak yıkımlar başladı arkadaşlar. Kraliçemiz zehirde kaldı ama yapacak bir şey yok. Şuradan bir tane yarasa gönderiyorum. Zehir büyülerini oraya odaklamak istiyorum. Evet, zehirler orada kalsın. Buradan da biraz bekleyeceğim. Okçumun gelmesini bekleyeceğim. Ve buradan da diğer yarasa büyümü salıyorum. Zehir kulelerinin arkadaşlar gördüğünüz gibi etkisi kalmadı artık. Çok basit bir şekilde okçumuz oradan temizliğe temizliğe gelecek. Ve 3 yıldızımızı alıp ödüllerimizi, hediyelerimizi köyümüze yerleştireceğiz arkadaşlar. Aşırı ürkütücü mücadeleye de şimdi geçelim. Bir de onun 3 yıldız yapımını göstereyim sizlere. Ondan sonra videomuzu burada sonlandıralım. Eve dön dedik. Arkadaşlar geldik şimdi aşırı ürkütücü mücadelemizi 3 yıldız yapmaya. Bakalım bakalım. Yine aynı mantıktan ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bir buraya, 2 bombacı buraya, üçüncüyü buraya, dördüncüyü buraya. Yanlış yere gittin bombacı. Umarım o ikisini de alırsın. Bekleyeceğim seni biraz. Aldı, güzel. Tam X yaylarının arasına da bir tane koyduk. Buradan bu X yayına, buradan bu X yayına, buradan da Tesla'ya verdik arkadaşlar. Burada tuzağımız vardı biliyoruz. O tuzakları iptal ettik. Güzel. İki tane de hayaleti buraya saldıktan sonra bir de barbar atalım buraya. Ufak ufak temizliklerimiz başlasın. Bekliyoruz arkadaşlar şimdi. Okçu kraliçeyi buradan salacağım ve bekliyorum biraz daha krala vurması için. Kralı biraz tanklattıracağım burada. Güzel.
Hero'larımız oradan devam ederken arkadaşlar buradan zehir kulesi neydi? Hayır. Depoya gittin. Neyse. Barbar'ın özelliğini basacağım şimdi. Ve bastım. Buradan bir tane bomba kulesine gönderelim arkadaşlar. Hero'larımız ne alemde? Boğuşuyorlar. Buradan bir tane daha zehir kulesine gönderebilirsek ne mutlu bize. Hatta bir tane daha gönderiyorum ve arkadaşlar yarasa büyülerimizi bu kulenin üstünden basıyoruz. Oradan bomba kulelerine, depolara, her yere umarım gelirler ve üçlememize yardımcı olurlar diye ümit ediyorum. Lakin bütün iskelet tuzakları aktif oldu. Okçu kraliçemiz birazcık zorlanacak arkadaşlar. Ama özelliği beklettiğim için bir sorun olmaz diye ümit ediyorum. Bakalım yarasalarımız temizliğe başladı gördüğünüz gibi. Okçu kraliçemiz hala iskeletlerle uğraşıyor. Güzel. Aldık gibi. Ümidimiz aldığımız yönde yani. Bakalım sürede yetiştirebilirsek. Okçumun özelliğini basıyorum arkadaşlar burada hızlandırmak için maksat. Bundan sonrası fantezi arkadaşlar. Sizin ne zaman basmak istediğinize bağlı. Veya basmaya da bilirsiniz. Orası size kalmış artık. Evet. Üçledik gibi süremiz de yetecek gibi. 45 saniyemiz var daha. Ve iskelet ordusu yine çıktı. Baş belaları. Okçu kraliçemiz yine onlara dönüştü. Dönüştü değil, döndü pardon. Ama aldık gibi. Burada iki tane gariban yarasamız uğraşırken okçu kraliçe geldi. Dedi ki yorulmayın ben de geldim dedi. Sağ olsun. Evet. Üçledik arkadaşlar. Bu da böyle bir yöntemle üçlenebiliyordu. Sizlerle beraber 3 yıldız alıp ödülleri, görevleri tamamlamak istedim. Buradan eve dön diyelim. Evet, etkinlik tamamlandı. Bir süper iksir ve 400 TP kazandık. Çok güzel arkadaşlar. Bu da benim köyüm. Duvarları devam ettiriyorum. Asker seviyelerimi yükseltiyorum. Lige kadar hero'larımı güçlendiriyorum. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi etkinlikleri tamamladık. Aşırı ürkütücü mücadele biraz daha öncekine göre zordu. Ama onun da yapımı çok basit gördüğünüz gibi. Birkaç denemede umarım siz de hemen 3 yıldız alacaksınız. Arkadaşlar iyi oyunlar diliyorum. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.